Anlayabilmeyi, idrak edebilmeyi ve gereğince amel edebilmeyi hepimize nasip eylesin, müyesser eylesin inşallah. Bizim konumuz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahyin nasıl başladığı konusudur. Vahiy kitabından, vahiyinin başlangıcı kitabından, Kitab-ı Bed'il Vahyi, vahiyinin başlangıcı kitabının Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy nasıl başladı, nasıl gelmeye başladı babının hadislerini okuyoruz. İnşallah önce hadis-i şerifimizi okuyalım. Ondan sonra Allah izin verirse hadis-i şerifin bu konuyla münasebeti, hadis-i şerifin senedinde bulunan, senedinde bulunan ricalden, yani adamlardan bir tanesi iki tanesi hakkında bazı malumatlar, sonra da inşallah hadis-i şerifin şerhi hakkında bazı malumatlar sunmaya çalışacağız. Allahu Teala hakkı beyan etmeye muvaffak eylesin. Haddesena Abdullah ibn Yusuf قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها. İmam Buhari rahimehullah diyor ki bize Abdullah İbni Yusuf bu hadisi anlattı, tahdis etti. Yani bu hadisi bize anlattı. Dedi ki Abdullah İbni Yusuf bize Malik, yani İmam Malik rahimehullah, dört mezhep imamından biri olan İmam Malik rahimehullah bize bu hadisi haber verdi. O da Hişam İbni Urve'den. Hişam İbni Urve de babası Urve'den. Babası Urve Zübeyir radıyallahu anhu, Hazreti Zübeyir radıyallahu anhu'nun oğlu olan Urve İbni Zübeyir. O da babası Urve'den. O da Aişe. Bu da Urve'nin halası. Telefonlarımızı lütfen ya kapatalım ya sessize alalım. Onu başta söylemeyi unuttuk. Hakkınızı helal edin. O da müminlerin annesi, müminlerin annesi Hazreti Aişe radıyallahu anha'da. Hazreti Aişe Urve radıyallahu anhu'nun halası aynı zamanda. Hazreti Urve'nin annesinin adı Esma binti Ebi Bekir Es-Sıddık radıyallahu anha. Hazreti Ayşe de Hazreti Esma'nın ablası, bacısı. Dolayısıyla Urve'nin de halası oluyor. İmam Malik'in senedi bu. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha şimdi hadisi anlatıyor.
Ennel Haris ibn Hişam radıyallahu anhu se'ele Resulallah fekale. Haris İbni Hişam radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme soru sorarak şöyle dedi. Ya Resulallah keyfe ye'tikel vahyu? Ey Allah'ın Resulü, vahiy sana nasıl geliyor? Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ahyanen ye'tini misle salsaletil carasi. Bazen vahiy bana çan sesi gibi, tangırdak sesi gibi, zil sesi gibi, bu hayvanların boynuna takılıp ses çıkartan çanlar var ya, bazen vahiy bana çan sesi gibi gelir. Ve huve eşedduhu aleyye. Vahiyinin kısımlarından bana en ağır olan, en zor olan işte bu çan sesi şeklinde gelen vahiydir. Feyufsamu anni ve kad va'aytu anhu ma kâle. Bu hal benden ayrıldığında, benden kalktığında ben onun söylemiş olduğu her şeyi hıfz etmiş, bellemiş, ezberlemiş, anlamış olurum. Yani bu hal benden ayrılır ayrılmaz ben onu kalbimde tamamen kavramış, idrak etmiş, bellemiş, hıfz etmiş olurum. Ve ahyanen yetemesselu liyel meleku raculen. Bazen de melek bir adam şekline bürünerek benimle feyükellimuni, benimle konuşur. Bazen melek benim için bir adam şekline bürünerek, bir adam şekline girerek benimle konuşur. Fe'a'i ma yekulu, ve ben onun söylediklerini bellerim, anlarım, hıfz ederim, iyice idrak ederim. Evet, hadis-i şerifimiz böyle. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha aynı yukarıdaki senetle, senedi tekrar etmeye gerek görmemiş İmam Buhari rahimehullah, aynı yukarıdaki senetle Hazreti Ayşe'den bir husus aktarıyor İmam Buhari. Kalet Ayşe radıyallahu anha, Ayşe radıyallahu anha buyurdu ki: وَلَقَدْ رَأَيْتُهُ يَنْزِلُ عَلَيْهِ الْوَحْيُ فِي الْيَوْمِ الشَّدِيدِ الْبَرْدِ. Ben diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şiddetli soğuk olan bir günde vahiyinin indiğini, feyefsimu anhu ve inne cebinehu leyetefassadu araka.
Ve bu vahiy hali ondan ayrıldığında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin alnının ter boşalttığını gördüm diyor Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anh'a. Şiddetli soğuk olan bir günde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy indiğini ve bu şiddetli soğuk olan günde vahiy hali ondan kalktığında onun alnından terler boşandığını ben gördüm diyor Hazreti Ayşe radıyallahu anha. İnşallah bunlar üzerinde durmaya çalışacağız. Evvela bu hadisimizin konu başlığıyla münasebetini izah edelim inşallah. Konumuzun başlığı neydi başlığı? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiyinin nasıl başladığı konusuydu değil mi? Halbuki bu hadisi şerifte vahiyinin nasıl başladığı anlatılmıyor. Yani vahiyinin ilk başlangıç anının keyfiyeti hadis-i şerifte geçmiyor. Genel olarak vahiyinin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hangi yollarla geldiği anlatılıyor. Hangi şekillerde, hangi keyfiyette Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiyinin geldiği anlatılıyor. Bu hususta yine İmam Buhari'nin sahihiyle alakalı bir malumat inşallah verirsek konuyu anlamış oluruz. Bu İmam Buhari'nin sahihiyle alakalı anlatacağımız malumatlar yer yer anlatacağız daha sonra da önemli malumatlardır. Çünkü İslam'da Kur'an'dan sonra en sahih kitap hangisidir? İmam Buhari rahimehullah'ın yazmış olduğu Es-Sahihul Cami' isimli kitabıdır. Dolayısıyla bu kitabı iyi tanımamız gerekiyor. Bu kitabın usulünü, bu kitabın yöntemini, bu kitabın yazılış şeklini, İmam Buhari'nin bu kitabını yazarken takip etmiş olduğu usulünü iyi bilmemiz gerekiyor. Onun için yer yer inşallah bunlarla alakalı da malumatlar vermeye çalışacağız. Evet, İbn Hacer el-Askalani rahimehullah diyor ki Fethül Bari'de İmam Buhari rahimehullah başlıklar altında verdiği hadislerin direkt başlıktaki ana konuyla ilişkili olmasını şart olarak görmüyor ve bu şekilde vermiyor. Başlıkta geçen herhangi bir hususla alakalı olursa hadisi şerif onun için yeterli oluyor ve bu hadis-i şerifi o başlık altında sunuyor. Mesela biz başlığımızı okurken bir ayet-i kerime vermiştik diyor. Yani İmam Buhari bir ayet-i kerime koymuştu. Başlık şöyleydi. Tam başlığın hepsini okuyoruz şimdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiyinin başlangıcının nasıl olduğu ve Allah azze ve celle'nin şu sözünün babı diyor. Bir ayet de koymuş babın içine. Başlığın içine bir ayet de koymuş. Ayet-i kerime nasıldı? Geçen hafta okumuştuk. İnna evhayna ileyke kema evhayna ila Nuhin ve'n nebiyyine min ba'di.
Şüphesiz ki biz Nuh ve ondan sonraki peygamberlere nasıl vahyettik ise sana da aynı şekilde vahyettik. Evet, ayet-i kerime ne diyor? Şüphesiz ki biz Nuh ve ondan sonraki peygamberlere nasıl vahyettik ise sana da aynı şekilde vahyettik. Yani bu ayet-i kerime neyi ifade ediyor? Allahu Teala'nın bütün peygamberlerine vahyetme şekli aynıdır. Peki Allah'ın bütün peygamberlerine vahiy gönderme şekli nasıldır? İşte bu hadis-i şerifimiz bunu izah ediyor değil mi? Bütün peygamberlere Allah'ın vahiy gönderdiği keyfiyeti, şekli bizlere beyan ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi şahsı hakkında vahiyinin geliş keyfiyetini bize izah edince biz diğer bütün peygamberlere de vahiyinin aynı şekilde gelmiş olduğunu idrak ediyoruz, anlıyoruz. İşte bu hadis-i şerifimiz bu ayet-i kerime ile direkt ilintili, münasebeti ayet-i kerime ile diye İbn Hacer el-Askalani rahimehullah izah ediyor. Bundan sonra da böyle gelecek. Yani yer yer bakacağız mesela bir başlık altında İmam Buhari rahimehullah örnek olarak beş tane hadis vermiş. Bu hadislerden birisi direkt başlıktaki ana konuyla alakalı iken mesela bir tanesi başlıkta geçen muallak bir hadisle alakalı olacak. Yine başlığın içinde geçecek muallak bir hadis onunla alakalı olacak. Veya bir hadis yine başlığın içinde geçen bir ayet-i kerime, kerime ile ilintili olacak. Başka bir hadis yine başlığın içerisinde geçen bir sahabe fetvasıyla ilintili olacak. Yani demek istiyoruz ki İmam Buhari rahimehullah'ın başlıklar altında vermiş olduğu hadisler başlığın komplesiyle, bütünüyle ilintili olursa İmam Buhari rahimehullah için yeterli oluyor. Bu da İmam Buhari'nin usulüyle alakalı birka, birkaç kelamıydı. Şimdi inşallah hadisin senedinde geçen İmam Malik hakkında biraz malumat verelim. İnşallah derslerde, derslerde e, tabii ki senedin bütünüyle alakalı malumatlar verirsek dersimiz senetle biter yani. Onun için her derste inşallah senette geçen e, bir şahsiyetle alakalı malumatlar vereceğiz ki biz hem hem muhaddislerle alakalı malumatlar edinmiş olacağız. Bu çok önemli. E, tabiinden birisi diyor ki alimlerden bahsedildiği zaman, alimlerden bahsedildiği zaman o meclise rahmet iner. Ondan dolayı ben diyor alimlerden bahsedilen meclisleri seviyorum. Onun için inşallah biz muhaddislerimizden, fakihlerimizden, hadisin senedinde geçen adamlardan biraz da olsa az tabii ki bahsedeceğiz inşallah. Her bir dersimizde inşallah biz geldiğimizde tabii hocamız geldiğinde onun da usulü artık nasıl oluyorsa e, o da kendi usulünü takip edecektir muhakkak ki.
e, bahsedeceğiz inşallah. Evet, bu hafta inşallah İmam Malik rahimehullah'tan biraz bahsedelim. Hadisi İmam Buhari Abdullah İbni Yusuf'tan alıyor. Abdullah İbni Yusuf da İmam Malik'ten alıyor. İmam Malik'in Muvatta'ını, İmam Malik'in hadis kitabı olarak hangi kitabı var? Muvatta. İmam Malik'in Muvatta'ını rivayet edenler arasında en sağlam ravi, en güzel ve zapt şartlarına riayet ederek İmam Malik'in Muvatta'ını rivayet eden Abdullah İbni Yusuf Et-Tinnisi rahimehullah'tır. İşte İmam Buhari'de İmam Malik'in Muvatta'ını Abdullah İbni Yusuf Et-Tinnisi yoluyla almış. İmam Malik'ten alıyor, İmam Malik de diğer şeyhlerinden hadisi alıyor. Şimdi inşallah İmam Malik'le alakalı bazı malumatlar verelim. İmam Malik Hicri doksan dördüncü senede doksan dördüncü senede doğuyor. Yine Hicri yüz yetmiş dokuzuncu senede İmam Malik rahimehullah vefat ediyor. doksan dörtte doğuyor. yüz yetmiş dokuzda İmam Malik rahimehullah vefat ediyor. İmam Malik hepimizin malumu tabi'in döneminden, tebe-i tabi'in döneminden günümüze kadar İslam aleminde muteber ve mutemet kabul edilen ve Allahu Teala tarafından İslam ümmetinde devam etmesi takdir edilen dört mezhepten Maliki mezhebinin imamı olarak kabul ediliyor. Malikiler kendilerini İmam Malik rahimehullah'a nispet ediyorlar. İmam Malik rahimehullah'ın en meşhur lakabı İmam-u Daril Hicret. Evet, hicret diyarının, hicret yurdunun imamı. Bu gerçekten yani dört mezhep imamlarından biri olma şerefinin yanında çok büyük bir pay. Darül Hicret'in, Medine-i Münevvere'nin imamı ki Medine alimlerle dolup taşıyor. Yani düşünelim, Medine'de meşhur fukaha-i seb'a, yedi tane büyük fakih vardı Medine'de. Ama İmam Malik rahimehullah'a ne demişler? Hicret yurdu olan Medine-i Münevvere'nin imamı diye alimler İmam Malik rahimehullah'a lakap vermişler. Allahu Teala ona rahmet eylesin. İmam Malik rahimehullah takriben dokuz yüz hocadan, dokuz yüz şeyhten, hadis alimlerine, muhaddislere ne diyoruz? Şeyh, şeyh diyorlar. dokuz yüz şeyhten, dokuz yüz hocadan hadis rivayet ediyor. İmam Malik rahimehullah'ın hocalarının sayısı ne kadar? Takriben dokuz yüz şeyh, dokuz yüz hoca. Efendiler, bu çok büyük bir sayıdır.
Ve işin ilginç tarafı İmam Malik öyle herkesten hadis almıyor. Herkesten hadis rivayet etmiyor. Nice salih insanlar, nice abid insanlar vardır ki İmam Malik rahimehullah onlardan hadis almamış. Niçin? Çünkü hadis rivayet etme ehli olmadıkları için. Hadis rivayet etme ehliyeti başka bir şeydir. Salih olmak, abid olmak, zahid olmak, mücerret alim olmak başka bir şeydir. Onun diyelim ki zaptı, hafızası, hadisi koruması, bunlar hadis rivayet etmekle alakalı bir şey. Peki İmam Malik diğer taraftan, diyelim ki hafızası, zaptı, adaleti, hadis rivayet etme şartları tam yerinde olup da salihliği, zahitliği, abidliği biraz eksik olan, yani salih değil anlamında değil ha, böyle iyice mesela Hasan-ı Basri gibi zahit olmayan kimselerden hadis alıyor mu? Hayır. Kendi şeyhlerini, hocalarını seçiyor. Hem salih olacak, hem zahit olacak, abid olacak, hem de hadis rivayet etme ehliyetine sahip olacak. Böyle olan dokuz yüz kişiden İmam Malik hadis alıyor. Muhteşem bir şey. İmam Malik rahimehullah diyor ki, ben diyor iki defa Eyyub Es-Sahtiyani biliyorsunuz. Eyyub Es-Sahtiyani tabiinin en meşhur abidlerinden, zahitlerinden, alimlerinden ve aynı zamanda muhaddislerinden birisidir. Ben diyor Eyyub Es-Sahtiyani iki defa Mekke-i Mükerreme'de Kabe'nin yanında gördüm, ondan hadis almadım. Bilerek almadım. Dedik ya şeyhlerini seçiyor. Sonra diyor onu Zemzem kuyusunun yanında bir köşede oturmuş ağlıyorken gördüm.